Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars Part üçü atacağım. Murat diye kuzenim var arkadaşlar. O beni şey kabul ederse oynayacağız beraber arkadaşlar. Savaşıyor şu an arkadaşlar. Savaş bitsin, ben geleceğim. Evet, şöyle Murat'ın bir maçını izleyelim. Evet arkadaşlar, onun da kanalına abone olmak istiyorsanız abone olun. Muas oyunda yirmi sekiz arkadaşlar, haberiniz olsun. Dur, nerede Murat şu an? Aa, vurdu. Arkadaşlar bu arada Surge'ün kostümü çok iyi değil mi? Bugünkü videomda çok değişik oldu. Murat'la oynayacağım. Murat kabul ederse. Mutluyum yani, tek çekmekten bıkmıştım. Şeyde Brawl Stars'ta tek oynamaktan bıkmıştım. Şimdi Murat'la oynayacağım, kabul ederse tabii. Öldü şu an. Murat. O beşli knockout'a girmiş. Kaybettiler. Şimdi çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Murat gelecek. Evet. Şimdi merhaba diyelim. Ve hazırım diyelim. Evet şimdi. Evet, Leon'u sundu bana. Leon olsun bari. Ona kimi sunsam? Savaşçı Öner. Edgar'ı seçsin. Neyse fark etmiyor ya. Hazırım da. Çift hesaplaşma oynamayacağız arkadaşlar. Büyük bir ihtimal knockout istiyor. Knockout oynayacağız. Evet, şimdi oynayabiliriz. Hazırım verdim. Şimdi sesini birazcık kısalım. Evet arkadaşlar. Şimdi girelim oyuna. Kesin yenileceğiz bu arada. İçimden öyle bir his geliyor. Kesin yenileceğiz de, hadi bakalım. Şöyle birazcık sesini açalım. Evet, diğer rakip Crow ya. En sevdiğim karakteri. Uuu, Şam. Evet. Crow'u öldürdüm. Hadi, hadi öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Crow. Aha, Murat'la ben kaldım. Öleceğim ben kesin ya. Arkadaşlar bekleyin. Evet, şimdi videoma devam ediyorum. Hele arkadaşımı koydum. Murat ölmüş. Murat öldüyse ben de öldüm demektir. Çünkü ben yenemeyeceğim tek başıma. Buna inanıyorum. Hadi, hadi öldürdüm.
Hadi vur, vur. Yendik. Yendik, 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 yendik. Bravo, çok iyi oynuyoruz. Şu an görünmez olup değil de. Şunu atacağım. Tek görünmezim zaten. Al, al, al. Öldürdük, öldürdük, bravo. La zehirini attı. Görünmez olalım. Şöyle vuralım. Öldürdüm bir tane daha, bir tane daha. Hadi. Hadi Murat ya. Ah be. Bu oyunu bitireceğim burada. Kendime inanıyorum, hadi. Hadi. Vur vur vur. Yendik. Yendik, tamam. Çok iyi oynuyoruz. Murat video çekiyor mudur bilmiyorum. Ama ben çekiyorum yani. Profesyonel şeyi kazandım. Hadi hadi ya hadi. Çok az kalmıştı. Bekleyin be arkadaşlar. Hadi şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bunu niye seçtin? Neyse bu bir bil vardır.
Calm down, everyone.
Evet, şu an başlıyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Kısa süreliğine bir kapattım. Kusura bakmayın. Su ismini Su koymuş. Su koydu da Su diye yazmış. Aa, öldü. Hadi Edgar, hadi. Hadi Murat be. Yenileceğiz kesin. Hadi yenek ya. Aferin böyle. Arkadaşlar. Öldü. Öldü. Hadi Murat, hadi hadi. Kesin yenileceğiz ya. Of, arkadaşını da bastı, kendini de bastı ya. Ah, yenildik. Biliyordum böyle olacağını. Evet arkadaşlar, on dakika sonra kapatacağım videoyu. Brawl Stars Part üçte böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Dinozor Leon'umun klonunu. Ah! Su, su öldürsün. Hadi yedek Leon. Le, yedek Leon tekte. Tekte bitti.
Hadi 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 yendik. İşte bu. İlk de öldürürsünüz, yenersiniz ama ikincide başınıza konarız. Evet, videomuza devam ediyoruz. Murat öldü. Şimdi tek ikimiz kaldık. Hadi Edgar. Lan! Hadi Edgar dedim. Kaybettik. Hadi Edgar dedim, öldü. Abi. Evet. Teker teker gidiyoruz. Bu ne ya? Evet şimdi ne var burada? Evet. En sevdiğimiz. Çıkmıyor. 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 Supercell gör ve bir şey ver artık. Yani mega kutu gelsin. Arkadaşlar ben şeyi başka bir karakter seçeceğim. Edgar seçeyim. Edgar'ı Murat oynamıyor zaten. Lan Murat. Madem oynuyor söylesene, Colt'u seçeyim. Evet şimdi videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar Murat'la biraz belki oynarım ama videonun sonunu getiririm büyük bir ihtimal bu oyundan sonra. Azıcık oynayayım. En azından video çıkmış olur dedim. Yani anladığınız sürece. Şöyle çok güzel bir kafasını mermiyi yedireceğim birisine. Gel. Of, Byron'un kafasına tak. Uh, uh, plan yapmış. Haydi Murat be, öldür şunları. Haydi Murat. Arkadaşlar yenin ya. Ömer Asaf diye bir şey. Ömer Asaf diye birisi Pro Murat'ı öldürdü. Bizim takımda Crow varmış ya. Nasıl ya? Aga ya. Ha, aha, aferin be Crow. Ya kaçmak bir işe yaramıyor arkadaşlar ya. Byron da zehir atıyor. Crow da zehir atıyor yani. Arkadaşlar ama şimdi iyi oynayacağım. Colt'la. Hadi burada saklanalım bence. O Edgar'ı öldüreceğim. Beni öldürmenin göstereceğim ona. Beni öldürmeyi göstereceğim ona. Al, beni öldürmek bu. Sen kimsin ya? Sen kimsin de bana şey sıkıyorsun? Hadi öldürdük, hadi bitti bitti bitti, yendik yendik. Turu kazandık arkadaşlar şu an. Arkadaşlar son tur. Yenelim hadi ya.
Bu arada arkadaşlar benim hedefim Crow çıkartmak. Crow çıkartmak çok istiyorum. En sevdiğim karakter çünkü. Arkadaşlar iki tane zehir atan oyuncu var şu anda oyunda. Hadi, hadi. Hadi, ölme, ölme. Aferin. Bravo bize. Bravo. Hadi. Ya. Kesin yenildik. Arkadaşlar Murat ikisini de alırsa çok iyi olur bu arada. Adam da özel gücü gelmiş zaten. Arkadaşlar biraz daha oynayayım, kapanınca kapatacağım. Biraz daha oynayacağım ama. Eksi üç yedik. Zor ya. Arkadaşlar ben Colt'la Colt'la sıfır oynuyorum. Çok kötü oynuyorum. Dynamike alacağım. Romantik Dynamike alayım. Evet şimdi devam edelim. Oyuna girince. Evet girdi şu an. Nah, heh. Şimdi baboş baboş. Arkadaşlar ikisi de klondur şimdi. Öldür Crow. Aa, aa. Aa, kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Öldüm, öldüm, öldüm. dört yüz yirmi gücüm kaldı. Hadi, hadi, hadi. Bu arada kendime çok çok inanıyorum. Yeneceğime de